Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yine Summoner oyununda kutu açacağız arkadaşlar ama bunda işte hangi kutu daha iyi olduğuna bakacağız arkadaşlar. Burada 22 tane jetonlu kutumuz var arkadaşlar. 2 tane ondan açacağız ve bir tane de taşlı olandan açacağız arkadaşlar. Bu 60'lık olandan. Evet arkadaşlar, önce bir onluktan açalım. Evet arkadaşlar, bundan geldi. Ve şimdi o 60'lık olan da arkadaşlar. Bence 60'lık olan, yani bu kutumuz arkadaşlar daha da değerli olacak dedim ve neredeyse aynı çıktı arkadaşlar. Ve buradan bir tane daha bundan açalım arkadaşlar. Onluk olandan aç. Evet arkadaşlar, bundan da pek de güzel bir şey gelmedi. Normalde 60'lık olanın daha iyi olduğu söyleniliyor. Ama arkadaşlar ikisi aslında eşitliği aynı arkadaşlar. Hatta bana çok güzel bir şey geldi arkadaşlar. Şu sağdaki sarılı olan arkadaşlar, hemen şöyle göstereceğim. İşte bundan geldi arkadaşlar. Onluk olandan açtığımda ondan çıkmıştı arkadaşlar. Yani bence onluk olan daha da şanslı ve onluk olandan biz böyle daha da fazla açtığımız için arkadaşlar, yani onluk olan bence daha da şanslı arkadaşlar. Fikrinizi belirtin arkadaşlar, yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.